Ölümcül Şöhret.
İnan bana Victoria, hastanedeyken bizi karıştırmışlar.
Odi! Uzaktan kumanda alarmı.
Yalancı. Bu doğru, bunu kanıtlayabilirim.
Beyin zedelenmesi yaşamadan önce kanalı değiştirir misin lütfen?
Vanderfeller mirasının gerçek varisi benim.
Hayır, hayır o ses düğmesi Odi. Sana öğrettiğim şeyleri unutuyor musun ha? Soldaki düğmeyi çevir.
Sir Leo Hollywood'un en ünlü yıldızlarından biri.
Hı. Aa, önce pembe dizi, şimdi de talk show.
Peki neden böyle üzgün?
Evet, Sir Leo son zamanlarda yoğun stres altında.
Hayır hayır dur. Bu Sir Leo.
Powley'den ayrıldığından beri paparaziler yakasından düşmedi.
Pauli, Sir Leo'yla son filmi Sıcak Çöp Kutusundaki Kedi filminde rol alan eski manken yeni oyuncu. Film beğeni topladı ama gişede pek iş yapmadı. Neden acaba?
Evet, Sir Leo için hayal kırıklığı oldu. Şöhreti sayesinde gişe rekorları kıran filmlerindeki başarıya ulaşacağını ummuştu.
Hı. Bazı insanların gerçek sorunları var. Uzaktan kumandan bozuk mesela ama şikayet ediyor muyum? Hayır. Şunu kapatır mısın Odi?
Ah, bence kimse bizi görmedi.
Bütün mahalle dışında kimse evet. Ne o, banka mı soydunuz yoksa? Onun içinde ne saklıyorsun? Plütonyum mu? Uzaylı bir canlı mı? Aha kımıldadı. John, bunun canlı bir ıstakoz olduğunu söyle ne olur.
Merhaba. Affedersiniz ama her yerim ağrıdı.
Ne diyorsun? Konuşan ıstakoz. Beni klonladın mı? Bunun telif hakkı bende, tamam mı?
Garfield, Odie, bu Sir Leo. Bir süre bizimle kalacak. Tatile ihtiyacı vardı.
<laughs>
Söylüyor mu? Burada mı? Burası Fransız sahili sayılmaz ki.
Liz, Sir Leo'nun veterineri. Evimizin paparazilerden kurtulup moralini düzeltmesi için uygun olduğunu söyledi. O yüzden burada kalacak.
Bu doğru. Burada güvendesin.
Tek tehlike sıkıntıdan ölmek. Aha. Hı. Bir de Odin'in salyası var tabii. Bu depresyon neyin nesi? Film yıldızlarının hayatı kolay sanıyordum.
Pek sayılmaz. Daha yavruyken gösteri dünyasına atıldım. Sıradan bir kedi hayatı hiç yaşayamadım.
E, hadi o zaman sana etrafı gezdireyim ben ama özel ünlü muamelesi bekleme, tamam mı? Aç mısın?
Kurt gibi.
Hmm.
Affedersin. Bu tam olarak nedir?
Hmm. Balık kroket. Hmm.
Hmm. Diyetisyenim bunu asla onaylamaz.
Ne diyorsun? Yıldızların işi zormuş. Sen yemiyorsan ben yerim. Ver. Hı.
Hı, hey. Hiç fena değil. Buradalar.
Kim?
Onlar, hayranlar, paparaziler.
Aa, dışarısı çok kalabalık. Seni nasıl bulmuşlar ki?
Ay, hep bulurlar. Sanırım sosyeteye dönme vakti geldi.
Belki de gelmedi. Senmiş gibi davranabilirim. Yani tıpatıp aynıyız, değil mi? Tamam tamam tamam. Balık krokette hızlı çıkış yaptım ama hiç kimse farkı anlamayacak.
Git haklı onları kaplan. Sana borçluyum.
Neden dokunma isteklerini engelleyemiyorlar?
Oo.
Birkaç gündür kayıp olan ünlü kedi Sir Leo tüm gününü imza dağıtarak ve hayranlarına poz vererek geçirdi.
Hmm. Hey Garfield, acele et, televizyondayız.
Son zamanlardaki görüntüsü aksine Sir Leo formundaydı. Ekibimiz özel bir çekim yaptı.
Harika. Benden daha iyi bir söylüyorsun.
Yani ne zaman limuzine binebileceğim?
<laughs>
<laughs>
İyi eğlenceler Garfield. Yatağa dönsem iyi olur.
Hmm. Eve gittiğinde Jean-Louis seni tekrar papaya diyetine başlatacak.
Jean-Louis'i seveceğimi hiç sanmıyorum. O her kimse.
Her neyse, tatilde çalışıyor olmanı sevmedim Leo ama reklam teklifini reddedemedim.
Eğlenceli görünüyor. Hem ayrıca ne kadar zor olabilir ki?
Sahne üç, çekim beş.
Ve motor.
Cat V R. Kediyi havyarla buluşturur.
Miyav.
Kestik. Evet Sir Leo, iyiydiniz ama şu miyav'ı tekrar alalım.
Sahne üç, çekim altı.
Ve motor.
Miyav.
Kestik. Güzel. Bu kez daha nazik bir şekilde deneyelim.
Sahne üç, çekim yedi.
Miyav.
Sahne üç, çekim yirmi beş.
Miyav.
Sahne üç, çekim elli yedi.
Miyav.
Sahne üç, çekim yetmiş dört.
Evet, sanırım kaset bitti.
Sinema salonuna James. Gaza bas. Galaya geç kaldık.
Seni uyarıyorum. Patlamış mısır olsa çok iyi olur ha.
Bu sıçan ezici.
Hasta la vista sıçan.
Hmm.
Sir Leo'nun evinin önünde büyük bir kalabalık var.
Hayır. Hayır, istediğiniz ben değilim. Ha, o. Ha. Uyan, uyan, uyan. Hayranlarım dışarıdalar. Hepsi seni istiyor.
Hayır. Hayır, seni istiyorlar.
Hayır, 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 hayır. Ah, ah. Ben, ben, ben ünlü olmaya uygun değilim ben. Hayatımı geri istiyorum ben.
Hey! Limuzine binmeyi kim istedi? Ünlülerin hayatı kolay diyen kimdi? Hayranlar, paparaziler, bunlar artık senin sorunun dostum.
Pekala. Gerçek benim tadına bakacaklar. Ya da senin ya da ne bileyim. E, e, her neyse ben anladım işte.
<laughs> Harika, mükemmel. Her kanalda biz varız. Ah, teşekkürler dostum. Bana bir sürü özgürlük kazandırdın. <laughs>
Son gülen kim olacak göreceğiz. <laughs>
Saldırın!
Ya insanlar hep aynılar. <laughs> İşte ödemen Squeak.
Bugün Sir Leo hayranları sanatçının farklı bir yönünü keşfetti. Popüler sıçan ezer karakterinin aksine Yıldız'ın bir kemirgen sever olduğu öğrenildi. İmza günü bir grup farenin hayranlar ve gazetecilere saldırıp kaçmaya zorlamasıyla bitti. Bu Sir Leo'nun kariyerinin sonu olabilir mi acaba?
Ben mi? Kemirgen mi? Bir daha asla Hollywood'a çıkamayacağım.
Ben çıkamayacağım. Hayatımı çaldın, unuttun mu?
Geri alabilirsin. Yeter ki beni bu kargaşadan kurtar.
Onun gerçek Sir Leo olmadığını mı söylüyorsunuz? Her şey bir oyun ve bir kandırmaca mıydı?
Evet, <laughs> doğru. Sir Leo'nun bir tatile ihtiyacı vardı. Ve biz de birkaç günlüğüne ona tıpatıp benzeyen birini tuttuk.
Bayanlar ve baylar, karşınızda Sir Leo'nun geğiren ve pasta atan ikizi.
Kendi evinin yıldızı olabilecekken şöhreti kim ister?
Çünkü her kedi lüksü hak eder. Cat V R, kediyi havyarla buluşturur.
Ya. Ya. İşi ben yapıyorum, kaymağını o yiyor. Bir de maaş çekini. Hayat adil değil ki.
Garfield, yemek hazır.
Ama şikayet etmiyorum. <laughs>